Herkese selamlar. Önümüzdeki birkaç günlük sürecin göksel yorumlarını sizler için paylaşıyorum. yirmi iki Şubat Pazartesi günü, pazarın e, gece yarısından sonra pazartesi gününün bütünü olarak söyleyeyim. Venüs ile Plüton arasındaki oluşum sevgimizi özel biriyle paylaşma isteğimizi ve özlem duygumuzu arttıracaktır. Bu tür arkadaşlıkları daha önemli hale getirecektir. Derin sevgi duyguları hissedebilir. Daha anlamlı, daha derin manevi bir sevgiye ulaşmak isteyebiliriz. yirmi dört Şubat Çarşamba günü Ay Aslan Burcu'na geçiyor. Çarşamba günü. Geçen hafta pazardan bu hafta kadar olan pazar gününe kadar Mars ve Plüto arasındaki e, durumun, etkilerin bizleri hırslı hedefe yönelmesi ve enerjik bir dalga oluşturması söz konusu olacak. Mars ve Plüton'un etkisinde hala uyumumuzu korumak korumak için çaba gösterir, gösterebilir. İsteklerimize ulaşmakta iddialı ve doğrudan direkt olarak hareket edebiliriz. E, bu kombinasyon aynı zamanda cinsel ilişkilerimizi de arttıracaktır. E, tutkularımızı yaşamakta ve eğer imkanı varsa sevgilim, sevgilimizle sevgili olabilecek kişilerle vakit geçirmekte fayda var.